Herkese iyi akşamlar. Piyasalara inci bakışına hoş geldiniz. Evet, yeni bir canlı yayında sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Biraz daha bekleyelim ve yavaş yavaş arkadaşlarımız katılıyorlar. Hemen tabii ki kısa kısa bilgileri verip kalan vaktimizde de sizlerin soracağı sorulara vaktimiz olduğunca cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra İnci Tradermatik hakkında da bilgimizi vererek yayını sonlandırmış olacağız. Evet, nasıl olsa tekrarından da izlendiği için hemen hızlıca bilgilerimizi verip vaktimiz kaldığınca sizlerin soracağı sorulara cevap vermeye çalışacağım. Evet, endekste başlayalım. Endeksteki durumumuz ne şekilde ve ne şekilde devam ediyoruz? Tabii ki videolarımızdaki durumları takip eden arkadaşlarımız gördüğünüz gibi çizdiğimiz şablon durumunda kanal desteği bölümümüze yaklaşan bir durum oluştu bugün için. Ve tabii ki bir siyah mum düzeltme durumu olarak gözüküyor. Kanal desteğini takip ettiğimiz sürece. Tabii bugün için kapanış bölümünden dolayı en azından şu şablon bölgemizin, yani hani buranın üzerinde kapanışlara devam edebilirsek demiştik. 5650 bölgesi. 5650 üzerinde kalıcı kapanışları devam ederse yukarıdaki 6000 hedefine doğru giden süreci devam ettirme ihtimalini sürdürecek veya kanal desteğinin altında 5500, yani bir önceki hedef noktamız ve şu bölgedeki şablon bölgemizin de kesişme noktası.
5500'ün altına düşüş durumu devam etmediği sürece, düzeltme durumu derinleşmediği sürece ve özellikle de tabii ki 5500'ün altına devam eden bir süreç gerçekleşmesi için bunu destekleyici bir haber akışı olmadığı sürece ben aşağıya düzeltme durumunun devam etmeden bu kanal desteğinden yukarıya tepkiyi devam edip kanal üst direncini, yani şu bölgenin üzerinde 5650 üzerinde kalıcı kapanışlar oluştuktan sonra hacimli bir şekilde, bunu tabii ki Perşembe gününden sonra bekliyorum veya Perşembe günü de olma ihtimali gerçekleşebilir. Ve tabii bunun gerçekleşebilmesi için de 5500'ün altına düşüş olmaması gerekiyor. Şayet böyle bir durum oluşmazsa yukarıda şu direnci, yani 5750 direncini kırarak üzerinde kalıcı kapanışlarla beraber yukarıya yükselişin başlama ihtimalinin belirdiği bir şablon durumu mu oluşacak veya işte geri çekilmede de kanal desteğinin altına geçerse 5500'e deyip o bölgede güç kazanmak için bir düzeltme durumunun devam etme durumu oluşacak mı? Yarın biraz daha bu iş belli olacak. Çünkü bugün en azından bugünkü kapalı mum oluşması, yani siyah mum, kapalı mum oluşması düzeltme durumunun başlama ihtimalinin belirgesi olabilir. Yani şuradaki gibi, bakın şurada da mesela aynı şekilde şu mumda aynı şekilde öyle bir mum oluşmuştu ve oradan sonra da bir düzeltme durumu oluşmuştu şu şekilde. Tabi burada farklılık ne? Burada bir doji vardı. Doji'den sonra böyle bir düzeltme olmuş oldu. Fakat burada bir doji yok. Doji aşağıda kaldı şu bölümde. Yani yukarıya devam eden bir süreç oluştu. Burada oluşan dojiden sonra düzeltme, burada oluşan dojiden sonra da yukarı bir hareket. O zaman en azından hiçbir şey olmasa, yani hepsini silsek bile diyebiliriz ki şu doji bölgesindeki durum, yani dojinin oluşmuş olduğu bölge 5510 bölgesi. En azından bu bölgenin altına, yani hatta şurada görmüş olduğunuz gibi şu doji de aynı bölgede oluştu. Yani 5510 bölgesi. O zaman bu bölge bizim için kısadaki en önemli destek durumunu oluşturuyor diyebiliriz. Hiçbir şeye bakmasak bile bu bölgenin altına düşüşlerde olmadığı sürece şurada oluşan kısa kanal diyelim, hiçbir şeye bakmadan şöyle bir kanal çizelim buraya, görmüş olduğunuz gibi. Bizim için bu kadarlık bir bilgi dahi kısadaki şablon durumunda yeterli olacak. Yani bu bölgelerin altına düşüş olmadığı sürece, bakın 5510 bölgesi de bu kanal bölgesinin altına sarkabilecek bir durum oluşursa, yani bunu şöyle saatliğe aldığımız zaman daha net göreceğiz. Bakın şablon ne güzel, gördünüz mü? Hani her zaman şablon diyoruz ya, işte şablon, bakın hazır şablon çizilmiş. Hazır bir şablon durumu var. Bakın günlükte çizdik, saatlikte şablon durumumuzu gördük net bir şekilde. Açtığımızda nedir bizim şablonumuz? İlahi şablonumuz. Bakın şablon oluşmuş. Gördüğünüz gibi şablonumuz burada.
Bu şablon çalıştığı sürece de ve bu şablonun da gördüğünüz gibi alt destek bölgesi, yani sarkmanın devam ederek aşağıya bir durum olursa düzeltme bölgemiz 5505, 5510 bölgesi. Yani bu bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece düzeltme durumunun daha aşağılara devam etme ihtimali gözükmüyor. Veya tabii bu bölgenin altına geçiş de olursa bile bunu destekleyici şekilde bir haber akışının oluşması lazım. Yani derin düzeltmeye doğru gidiyoruz şeklinde bir haber akışı oluşturacak bir durum oluşması lazım bu düzeltmenin derinleşmesi için. Yoksa 5510 bölgesine kadar olan düzeltme durumu normal bir düzeltme ve güç kazanma için yapılan bir harekettir. Şimdi bu güç kazanma hareketi bazen bazı diğer durumlarda, indikatörlerde veya işte opsiyon olarak kullanılan indikatör durumlarında işte göreceli güç manasında da kullanılır. Yani güç kazanma dediğim benim o göreceli güç hareketlerini sağlayan durumun oluşması için geri çekilmeler ve düzeltme durumları aslında o devam edecek yükselişlerin oluşabilmesi için olan düzeltme durumlarıdır. Tabii bunu normal düzeltme durumundan aşağıya doğru devam ettirecek, düşüş durumuna geçirecek bir haber akışı olmadığı sürece normal bir düzeltme şeklinde kalır ve oradan sonra vereceği tepkiyle beraber de yukarı devam eder. Genelde senetlerde de aynıdır bu. Yani düzeltme durumu oluşur, ondan sonra yukarıya devam eden bir süreç olur. Hatta arkasından da olumlu haberler gelerek üst bölgedeki zirveyi kırıp daha yukarılara giden bir süreç olur. Tabii şimdi burada şöyle bir durum da oluşmuş oldu endeks durumunda. Yani normalde ne oldu? Şimdi bu bölümde baktığımız zaman şöyle haftalığı kapatmış olduk şu bölümde ve tabii ki aylığı kapatmış olduk bu bölümde ve neticede yılla kapanmış oldu. Gördüğünüz gibi şöyle bir yükseliş durumumuz olmuş oldu bu sene için. Yani şöyle baktığınız zaman %200'e yaklaşan bir yükseliş durumu olmuş oldu. Aslında buna detaylı bir şekilde değinip, yani normalde tabii ki vakit olduğu zaman, yani bizim düzeltme durumlarımızı da belirlememiz lazım. En yüksek seviyeden ne yapıyoruz? Burayı 4'e bölüyoruz. Yani önce 2'ye bölüyoruz. Daha sonra bunun orta bölgesini buluyoruz. Ve daha sonra bu orta bölgelerinde orta bölgelerini bularak düzeltme seviyelerimizi belirliyoruz. Yani şu an için düzeltme seviyelerimize bu şekilde belirlersek, yani en azından bu şekilde belirlemiş olduk diyelim. Bunu En azından böyle bir şekilde kaydedebilirsiniz. Hiçbir şey yapmadan. Tabii buradaki en önemli durum şu bölüm olacak. Yani burası kırmızı olarak belirleyeceğimiz bölge olacak. Bu bölge derin düzeltme durumuna geçebilecek durumların oluşabileceği bölge. Neymiş? 3600 bölgesi. Yani 3600 bölgesine kadar bu sene içerisinde düzeltme hakkı var endeksin. Bakın bu şekilde söyleyeyim. Bu sene içerisinde en derin düzeltme durumu o şekilde oluşabilir. Bunu tabii ki bakın yıl bazında belirledim. Ve şöyle aldığınız zaman bu kadar net. Bakın hiçbir şey çizmeden net bir şekilde siz de bu şekilde bir grafiğinizi çizip bu durumu belirleyebilirsiniz. Bakın orada da net bir şekilde, yani tabii biraz ben tam anlamıyla ölçerek biçerek çizmedim. Aslında bunu tam anlamıyla biraz tam ölçüsünde çizmek lazım. Tam ölçüsünde çizdiğiniz zaman büyük ihtimalle şöyle bir durum oluşacak. Bakın yani burası zaten belirlemiş. Bakın. Yani şablonu da ona göre belirlemişler. Yani bu bölgeye kadar olan düzeltme durumu 3675 bölgesine kadar olan düzeltme durumu normal bir düzeltmedir arkadaşlar. Bakın çok derin bir düzeltme aslında. Fakat şablon durumunda yani hiç olmasa bile o alt bölgeye kadar olan bölüm nedir? Bunu şöyle belirleyelim. Bir de şöyle baktığımız zaman hani bir Fibonacci'miz vardı ya, şöyle baktık bu bölgeyi belirleyelim. Şu an için buradan başladı düzeltme. Bakın gördüğünüz gibi şu seviyeler en alt seviyeler. Yani bu bölgeye kadar olan seviye düzeltme durumunun en derin ve en dip düzeltmesi olan bölge. Fibonacci seviyelerine göre de aynı şekildedir. Bakın hiçbir şey yapmadan şimdi biz neye bakmış olduk? Hani bir dünya çapında ün yapmış, isim yapmış bir Fibonacci seviye düzeltme seviyelerini biz zaten direkt oradan belirlemiş olduk. Bakın bu kadar basit. Bu basit şeylerle bazen daha ileri safhadaki şeyleri belirlemek bile yeterli olabiliyor. Evet, endeksteki durumumuz bu şekilde. Yani kısadaki düzeltme durumu devam etse bile bizim için önce 5500 bölgesi bir önceki hedef noktamız. O bölgenin altına geçişler olmadığı sürece şu anda normal düzeltme durumunda olup senetlerinizdeki düzeltme durumlarına da o şekilde takip edebilirsiniz. Evet, hızlıca geçelim. Dolarda, evet, dolarda yataylık devam ediyor. Çok fazla bir değişiklik yok. Ons, onsta bakın ne gerçekleşmiş, gördünüz mü? Yani o 1850'yi oraya çizeli aylar oldu. Ve ben çizmesem oraya geçecekti. Bakalım.
O 1850.02, yani 0.2 ile 0.2 ile o bölümü geçememiş ons. Ben çizmeseydim geçecekti aslında. Ben çizdiğim için geçemedi. Bunu da böyle söyleyelim. Oraya o çizgiyi çizdim geçmesin diye, onun için geçmedi. Yani bakın, aylar önce çizdiğimiz inci çizgilerinin önemini anlatan bir durum. Milimetrik olarak. Yani daha başka bir şeyler anlatmaya gerek yok sanırım. İşte inci çizgilerinin önemi bu kadar net bir şekilde çalıştığına örnekleri tabii defalarca gösteriyoruz ama işte oraya afaki gibi çizilmiş gibi görünen bir çizgi dahi dünya emtiyası üzerinde, dünyanın işlem yaptığı bir emtia üzerinde orada o direnç net bir şekilde tespit edilmiş benim tarafımdan ve orada o direnci geçememiş. Bu kadar net söyleyelim biz de artık. Evet, onstaki durum da o şekilde. Gümüşe bakalım. Gümüş de aynı şekilde kanal direncine yaklaşan bir tepkisi hareket gerçekleşmiş. Tabii yön artık yukarıya doğru yavaş yavaş dönerek yukarıdaki hedeflere doğru da bu şekilde devam etmeye çalışıyor. Evet, Brent'te de aynı şekilde tabii yukarı geçişler olmadığı için bakın şu bölgedeki direnç çalışıyor şablon bölgesinde 90 dolara yaklaştıkça bugün bir satışla karşılaşmış ve şu destek bölgesinde altına geçtiği için kanal desteğine kadar geri çekilme ihtimali oluşturabilir. Tabii burası da destek bölgesi de 81.15 gözüküyor. Altına düşüşler olmadığı sürece oradan tepkisi hareketleri yukarı devam ettirebilir. Euro dolar, evet, Euro dolarda da zirve bölümünü oluşturduktan sonra demiş, şu kesişme noktasından sonra ya yukarı ya aşağı demiştik. Bugün için aşağıya doğru bir düzeltme durumu gerçekleştirmiş. Fakat burada görmüş olduğunuz gibi 1.04 bölgesi önemli destek konumunda. O bölgenin altına geçişler olmadığı sürece daha aşağıya düzeltme durumu olmadan tekrar yukarıya tepkisi hareketleri başlatıp tekrar kanal bölgesinin üzerine geçiş yapabilir. Fakat tabii bu kanalı, şablonu büyük ihtimalle dolduracak gibi gözüküyor. Çünkü o bölge içerisinde halen daha bir müddet oyalanacak, güç kazanma hareketlerini sürdürecek. Ve tabii ki ne kaldı? Platin. Platinde de üst bölgeye geçiş ve şuradaki dirence kadar yaklaşan bir durum sergilemiş. 1100 bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirirse 1150 hedefi gerçekleşip daha yukarılara gitmek isteyen bir platin oluşacak. Ve Bitcoin, evet, Bitcoin'de de şablon bölgemizi, yani şu şablon bölgesini artık bitirdi. Tekrar bu bölgede bir şablon durumu oluşturup o bölgeye devam eden bir süreç oluşturacak. Yukarıda Ne demiştik? 18.000 üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece şu bölgede, şablon bölgemizin üstünde 18.150 şurada test etti. Üzerinde kalıcı kapanışlar oluşmadığı sürece yataylık ve aşağıya olan durumun devam etme ihtimali halen daha sürüyor. Tabi burada halen daha işte yatay güç kazanma hareketlerini devam ettirse de 18.150 üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece çok fazla yukarı gitme şansı olmayacak demiştik ve aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, bilgilerimizi verdik. Kısaca hemen İnci Tradermatik'ten de bahsedip ondan sonra sizlerin sorduğu sorulara cevap vereyim ve yayınımızı o şekilde sonlandırmış olalım. İnci Tradermatik nedir arkadaşlar? İdeal Borsa programı içerisine yazılımları bana ait olan iki tane algoritma bölümünden oluşuyor. Birinci algoritma bölümümüzde senetleri tarama yaptığımız bölüm. Tabii sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor işlemsel olaraktan. Sadece bu iki işlemleri yapıyorsunuz İnci Tradermatik'i kullanırken ve gayet basit kullanımda. Tabii bu trade yapmak isteyenler için oluşturduğumuz bir algoritma yazılımdır. Tabii bir senet içerisinde değil, borsada bulunan tüm senetlerde işlemleri kendiliğinden yapan bir algoritmadır. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan yapacağınız iki tane basit işlem. Birincisi tarama işlemi, ikincisinde işlemleri yapan robot bölümü, çalıştırma bölümü. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Bakın, bu bölümü açmak için İdeal Borsa programı üzerinde grafik bölümünden S harfinden sorgu bölümünü açtığınız zaman bu bölüm açılıyor. Bu bölümden de X100 yazan bölümden, yani senetlerin olduğu bölümü açan bölümden de senetleri işaretleyerek taramayı yapmaya başlıyorsunuz. Birinci yapmanız gereken işlem bu kadar. Yani birinci algoritma bölümünü çalıştırma işlemi bu kadar. Yani robot kullanmak zor bir şey değil arkadaşlar. Yani hani zor sanan arkadaşlarımız olduğu için söylüyorum. Bilgisayar kullanımı orta seviyede olan arkadaşlarımızın gayet rahatlıkla kullanabileceği bir robotsal sistemdir. Ücreti mukabilinde benimle irtibata geçerek sosyal medya adreslerimizden bunu kullanabilirsiniz. Tabii bunu kullanabilmeniz için de İdeal Borsa programını aracı kurumlarınızdan temin etmeniz gerekiyor. Temin edemezseniz benim yönlendireceğim aracı kurumlardan kullanarak robot yazılımı kullanabilirsiniz. Evet, tarama bölümümüzü başlattık ve taramaları yaptık. Seans kapandıktan sonra şu bölümdeki robot bölümünü yok konumuna getirerek, yani ikisini beraber çalıştırmıyoruz. Çünkü ikisi beraber çalıştığı zaman algoritma çakışması olduğundan dolayı sorunlar yaşanabiliyor. O yüzden zaten seans kapandığı esnada robotu kapatmanız gerekiyor. Burası işlemleri yapan algoritma robot bölümümüz. Burası taramayı yapan algoritma robot bölümümüz. Şimdi bakın, taramayı yaptık. Burada senetleri buldu. Burada yükselen senetler olabilir. İçerisinde yükselecek senetler de olabilir. Bu senetleri biz ne yaptık taramayı yaptıktan sonra?
İnci Trader Matik'e bu görevi verdik. Artık bu senetleri ve hafızanda bulunan diğer senetleri benim için takip et dedik. Takip ettiğin esnada da ikinci işlem bölümünü seans başlamadan önce bundan işimiz kalmadı. Bunu artık kapatabiliriz. Çünkü bununla taramayı yaptık. Bu senetleri hafızasına kaydetmiş oldu. Seans kapandıktan sonra yaptık. Bu bitti. Peki daha sonra ne yapıyoruz? Daha sonra da bir sonraki gün için isterseniz bilgisayarınızı açık bırakıyorsanız hemen şimdiden gerçek tuşuna basıyorsunuz. Onaylıyorum dediğiniz anda saat 10'da işlemler başladığı zaman robot çalışmaya başlayacak. İkinci yapmanız gereken işlem de bu. Tabii bunu yapmanız için de hangi aracı kurumdan işlem yapıyorsanız onu hesabınıza aktif duruma getirmeniz gerekiyor ki robot işlemleri de hesabınızdan yapmış olsun. Bağladıktan sonra gerçek tuşuna basıyorsunuz. İşlem bitti. İki tane tuşa basmış oldunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Ondan sonra burada görmüş olduğunuz gibi aldı, stop, kar, bunların hepsini İnci Trader Matik kendisi yapıyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Birinci yapmanız gereken taramayı yapmaktı. Yaptık. İkinci yapmanız gereken de gerçek tuşuna basmak ve onaylıyorum demek. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gerisini İnci Trader Matik sizin için hepsini yapıyor. Alıyor, satıyor, stopları yapıyor, karını alıyor ve tabii ki siz istediğiniz gibi işinize bakıyorsunuz. Özellikle çalışan arkadaşlarımız için gayet kolay bir kullanım. Evet, bu bilgilerimizi de verdikten sonra şimdi sizlerden neler sorulmuş kısa kısa onlara da bakıp yayınımızı sonlandırmış olalım. Tabii yayın saatimiz kısa olduğu için arkadaşlar hepsine cevap verme şansım olmayabilir. Telegram yayınımıza katılıp orada sorabilirsiniz. Perşembe günü akşamları da biliyorsunuz aynı saatte 22'de Telegram canlı yayınlarımız oluyor. Bera sorulmuş. Bera 33 bölgesinde zirve oluşumunu yapmış ve yatay duruma güç kazanma hareketleri için geçmiş. 27.85'te destek bölgesi olarak gözüküyor. Şişedeki durum nedir bakalım. Şişe yükselişlerini devam ettirmiş ve şu üst bölgeye tekrar yeni zirve oluşumlarını tamamlamış. Şu an içinde tabii ki 42.25 bölgesi destek konumunu oluşturmuş ve şu kanal içerisindeki yükselişleri de devam ettiriyor ve şu an içinde kanal üst bölgesine net bir şekilde değmiş. Buradan geri çekilme yapabilir. Geri çekilme yapsa bile şu bölümün altına düşüş olmadığı sürece de yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimali, yani buradan dönerek tekrar yukarı devam eden bir süreç olur. Bunun üstüne geçerse de ölçülebilir yükseklikte, yani tahmin olarak şu bölgeye kadar 53-54'lere kadar yükselebilir gözüküyor.
Evet, Zoren zirve bölümünü oluşturmuş 9.05'te ve o bölgeden sonra geri çekilme düzeltme bölgesi güç kazanma hareketleri için 6.80 bölgesinde destek durumunu oluşturmuş. O bölgenin altına geçişler olmadığı sürece de yatay bir şekilde güç kazanma hareketleri devam edebilir. Kozal, evet, Kozal şu bölümde düzeltmeyi yaptı ve buradan sonra da bunu hatırlıyorsunuz. Geçen hafta canlı yayınımızda bunu söylemiştik ve aynı günden sonra da geri çekilme ve düzeltme durumuyla beraber şu bölgeye geri çekildi ve burada güç kazanma durumu oluşturdu. Şimdi burada zirveyi yukarı geçebilirse yukarıya bir devam etme süreci başlayacak. Geçemezse tekrar geri çekilme, yani şu durumda böyle bir kanal oluşumu meydana getirmiş oldu. Bu kanaldaki durumu devam ettirmek isteyecek. Yukarı üst bölgeye geçerse daha yukarılara doğru süreci devam ettirecek. Garanti Bankası videolarımızda var. Oradan da takip edebilirsiniz. Hemen kısa olarak bakalım buradan. Evet, destek bölgesinde tutunmaya çalışıyor. Karsan'a da bakalım. Evet, Karsan kesin yarı yarıya stop bölgesinin altına geçiş yapmış ve kesin stop bölgesine yaklaşıyor. Bakın gördüğünüz gibi. O bölgenin altında stop yapmak lazım. Çünkü en alt bölgeye kadar geri çekilme durumu meydana gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Dardanel. Evet, Dardanel zirve oluşumunu yapmış. 7'de destek bölgesi olarak da 5.50 oluşturmuş. Altına düşüşler tehlikeli olur. Dikkat etmek lazım. Evet, Lokman da zirveyi bugün tamamlamış ve geri çekilme destek bölgesi 32.55 olarak gözüküyor. 32.55 altında düzeltme durumu derinleşir. Deva da aynı şekilde bu bölgede 70 bölgesinde zirve oluşumunu yapmış. Kısa destek bölgesi 65, en alt bölgedeki destek bölgesi de 58 gözüküyor. Evet, Bera'da bozulma, yatay durum devam ediyor. AKSG'ye. Evet. Evet, Akiş'te bu bölümde 8.35'te zirve oluşumunu yapmış. 6.80 destek. Bu bölgede güç kazanma hareketleri için yatay devam edebilir. Avot'a bakalım. Avot zirve oluşumunu 4.05'te yapmış. Destek bölgesi olarak 3.35 oluşturmuş. 3.35'in altında bir alt bölge desteği olarak da 2.95 var. Oraya kadar devam edebilir. Evet, sadece AKGRT'ye bakalım. Evet, AKGRT zirve bölümü 4.32 destek olarak 3.75 takip edilebilir. MRGYO, evet, zirve oluşumunu 7.50'de tamamlamış. Destek bölgesi 6.20. HKTM, Evet, HKTM şu bölgenin altına bugün için geçmiş 70.45'in altına, o zaman şuraya kadar geri çekilme ihtimali 60.45'e kadar geri çekilme ihtimali oluşturabilir. Hocam inci traderlar mantığındaki nasıl alabilirim? Anlayamadım ama. Almat. Evet, Almat'ta 5.25 destek olmuş. Şu an içinde 6.25 direnç olarak gözüküyor. Evet, TSGYO. TSGYO 6.35 zirveyi oluşturmuş. Oradan derimi düzeltme 4.80 desteğine gelmiş. 4.80 altında 4.50 en önemli destek gözüküyor. KLRH. Evet, KLRH şu bölümde zirve oluştuktan sonra bir alt bölüme kadar düzeltme durumu oluşmuş. 23.60. Şurada da 31 direnci oluşmuş. İkisi arasında devam ediyor. Bobet kayıtlarımızda mevcut. Oradan da takip edebilirsiniz videolardan. Evet, halt hedefini gerçekleştirip geri çekilme, düzeltme durumu kanal içerisinde 5.20 yarı yarıya stop bölgesi. Kortsa 100 bölgesinde zirve oluşumunu tamamlamış. Yatay destek durumu 90'larda gözüküyor. Evet, Ecilt zirve bölümü 35, destek bölümü 30 olarak oluşmuş. Goodyear'da yükselişleri devam ediyor. Kısada zirvesi 24.15 olarak oluşturmuş. 20.35 bölgesi de destek olmuş. Ostim ne yapmış? Evet, Ostim'de 4 zirvesini oluşturup 3.35'i destek yapmış. PRG, PRDG. Evet, Pardus. Evet, 20'de zirve oluşumundan sonra düzeltme ve kesin stop altına artık stop yapmış. Yani bu bölgenin üstüne çıkış olmadığı sürece artık bunda daha derin düzeltme ihtimallerine doğru giden süreci başlatmış gözüküyor. 10.25 önemli direnç durumunda. 10.25'in üstüne çıkamadığı sürece en alt bölgelerden nereden geldiyse oraya kadar dahi gitme ihtimali olan bir süreci başlatmış. Bunu geçen yayında söylemiştim sanırım. Şu an içinde gerçekleşmiş. Akfen ne bu? Gayrimenkul. Evet. AKFGY. Evet. Zirve oluşumunu devam ettiriyor. Altılı bölgede 4.95 destek. Miatek. Evet, Miatek şu bölüm direnç 135, destek bölümü 100 olarak devam ediyor. Penguen Gıda. Penguen Gıda da videolarımızda var. Oradan bakabilirsiniz gıda. Evet, 9.50 hedefi gerçekleşti. Daha yukarılara devam edebilir. 5 oluşmuş. Altına düşüşler tehlikeli olabilir. İşfilm.
Evet, İşbin şu bölümde direnç oluşmuş 8.50, destek bölgesi olarak da 7.55 oluşturmuş. Bugün tekrar terse yatmış. O yüzden 7.55 bölgesini önemli takip etmek lazım. 6.95'e kadar düzeltme durumunu devam ettirebilir. 6.95'in altına düşüşler olmadığı sürece de şablonda bozulma olmaz. 6.95'in altı kesin stop olarak değerlendirilmeli. Bu bölüme kadar düzeltme hakkı gözüküyor. Onu kullanır mı bilemiyorum. Şu bölüm 7.50, pardon 8.50'de önemli direnç konumunda. 8.50 üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra yukarı yükselişleri devam ettirebilir. İnci Trader mantığındaki almak istiyorum. Yani İnci Trader Matic almak istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Özelden sosyal medya hesaplarımızı arkadaşlar yazsınlar. Telegram, Facebook adreslerimizi. Oradan irtibatlaşalım. Gereken yardımı göstermeye çalışalım. Baki Cerit arkadaşımıza. RYG oyundan devam edelim ve yayınımızı da sonlandırmış olalım. En son Aksen'le bitiriyoruz. Evet, RYGO 16 bölümü zirve oluşumunu yapmış. Destek bölgesi olarak da 12.55 oluşturmuş. Evet, Aksen'le sonlandırıyorum arkadaşlar. Evet, Aksen şu bölümde zirve oluşturmuş 55, geri çekilme düzeltme durumunu oluşturmuş 45. O bölümde yatay yapıyor. 45 altına düşüşler olmadığı sürece tekrar daha yukarılara devam etme ihtimalini gösterebilir. Fakat tabii ki burada oluşturduğu zirve bölümünün üzerine geçişler olmadığı sürece de geri çekilme ve aşağıya düzeltme durumları devam edebilir olarak gözüküyor. Evet, katıldığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, selamlar, saygılar.